Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Samsung Galaxy e, Tab üç on nokta biri konuşacağız arkadaşlar. E, bu e, tablet iki bin on üç e, yılının e, Haziran ya da Temmuz ayında çıktı arkadaşlar. E, tablet e, bir e, gigabaytlık RAM'i var arkadaşlar ve on altı otuz iki gigabaytlık flash memory, e, micro S D kart e, destekleyici altmış dört gigabayta kadar çıkıyor arkadaşlar bu e, destekleme. E, isterseniz bir ekranına baktığımızdan sonra da bin iki yüze e, sekiz yüze e, piksel e, açıklığı var arkadaşlar. yirmi altı santimetre diagonal bir yapı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha cihazı anlattıktan sonra teknik e, özelliklerine geleceğiz arkadaşlar. E, bu tablet e, Android e, dört nokta dört nokta dört nokta iki KitKat e, sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Hmm, bu e, bu e, bildiğiniz kadarıyla bu bunun sektörü Samsung arkadaşlar. Ve e, şimdi elinize aldığınızda tabi ağırlık hissediyorsunuz epey. beş yüz on e, gram ağırlığı var arkadaşlar. Bu da gerçekten e, fazla ağır ama başka tabletler, e, yeni çıkan tabletler daha hafif olabiliyor. Şimdi isterseniz e, bu tabletin biraz e, özelliklerinden konuşalım. Gördüğünüz gibi tablet gördüğünüz gibi böyle bir cihaz. Gördüğünüz gibi şurada e, ana tuş, geri çıkma ve e, o e, gelenleri silme tuşu var. Şurada e, kamera var. Orada algılama sensörü, Samsung yazısı, yukarıda kızılötesi ve e, arkasında U S B girişi var arkadaşlar. Ve yukarıda e, unutmak unutmayayım, e, açma kapama tuşu, ses atma tuşu ve aşağıda değil yanlara çevirirsek bu yanda bir tuş yok ama hoparlör var arkadaşlar. Diğer yana çektiğimizde yine hoparlör ve şu üst kısımda kulaklık yeri var arkadaşlar. E, tablet gerçekten ince bir e, tablet. Ben bunun kabını koyduğum için e, tablet e, ağır gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir tablet. E, E, bunu tabi taksitle alırsınız daha pahalı, normal alırsınız daha pahalı arkadaşlar. E, tablet e, yani Türk parasıyla söylemek istersek bin beş yüz, hatta yani tam emin de değilim, üç bin e, liralara kadar da çıkabiliyor. Çünkü Almanya'daki fiyatı e, e, üç yüz euro, yani onun üç katı dokuz yüz bin, ama üç eurodan fazla olduğu için yani bin euro rahat var arkadaşlar bu cihaz. Ama gerçekten kullanımı güzel bir cihaz. Açtığımızda güzel bir ekran sizi karşılıyor arkadaşlar. Ee, burada e, Wi-Fi, konum, e, ses açma, kapatma, döndürme, uçak modu gibi farklı e, modlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat bir ekranı var. Gördüğünüz gibi böyle rahat işliyor. Hiç yorulmaya da gerek kalmıyor. Ee, işte böyle bir cihaz arkadaşlar. Ee, videonun da sonuna gelmek istiyorum. Ee, bu yüzden size de teşekkür etmek istiyorum videolarımı e, izlediğiniz için. Ama yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yine de izledi, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama yine de aşağılarda küçük bir yorumlarda yazarsınız. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videom da bu kadardı. Bugün Samsung Galaxy e, Tab on nokta biri işledik arkadaşlar. E, başka bir videomla başka bir e, bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.